Günaydın.
Günaydın. Neredeyiz İclal?
The Green Park Kartepe Resort.
Kartepe Green Park.
Aynen buradayız.
Saat kaç şu an?
Vallahi iki buçuk, üç, üç.
üç gibi piste çıkmaya hazırlandık.
Evet.
Aşağıdan geçip kayaklarımızı alıp bu akşam bir ısınma turları atalım.
Aynen.
Asıl inşallah yarın bakalım.
Evet.
Görüşmek üzere. Tahsin Bey, merhaba.
Merhabalar.
İniyoruz.
Evet.
Hay hay. Evet, merhaba sevgili dostlar. İclal Hanım ile Kartepe'deyiz.
Yine. <laughs> Aynen.
Geyik alanına doğru, şu an geyik alanı pistine doğru yol alıyoruz.
Evet. Hava çok güzel ve çok sıcak.
Ee, hava çok sıcak. Şu an müthiş terledik. Bugün saat e, üç buçuk civarı e, pistler kapanacak ancak en azından birer tur, ikişer tur yapalım diye çabucak giyindik, hazırlandık.
Evet.
Ee, sabah İclal'i aldık Hendek'ten. Ee, sonra direkt buraya Kartepe'ye çıktık.
Sonra buraya geldik.
Hemen çabucak Green Park'a giriş yaptık.
Evet. O.
Odamıza yerleştik. Asıl tabii yarın e, sabah kayacağız inşallah. E, ancak bugün de vakti boş geçirmeyelim. Akşam üzeri insanlar biraz daha boşaltıyorlar buraları diye. Hemen geldik ve de, evet şu an direkt çıkıyoruz. E, telesiyejdeyiz. E, hava çok güzel, e, mükemmel. E, şöyle gösterebilirim etrafı da.
Ben gözlüğümden gösteriyorum aslında.
Evet, İclal de gösteriyor. E, tabii
Şey, havayı çekiyor.
sanırsınız ki bir bahar havası var. Efendim yavrum?
<laughs> Çok çirkin çıkıyor.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ne kadar güzel. Ee, tabii ağaçlar beyaz örtüsünü kaybetmiş. Artık görüyorsunuz yer yer açılmış. Sanırım bu hafta ya da önümüzdeki hafta Kartepe'nin eğer kar yağmaz ise e, sezon sonu demektir bu.
Evet, kar çok yumuşak bir de ya. İyice yumuşamış.
Kar çok yumuşak, e, aşırı derecede yumuşak. Bakalım geyik alanından nasıl ineceğiz. Geyik alanından indikten sonra inşallah e, sonra hemen bir onlu piste geçelim istiyoruz. E, Kartepe zirve yapalım. Bir onlu pist yapalım istiyoruz. Sıfır rüzgar.
Aa, evet hiç yok ya.
Söylüyorum dediğim gibi yani e, sanırsınız ki yani böyle bahardan kalma bir hava.
Ver ben tutayım.
E, alabilirsin yavrum. Aldın mı?
Evet.
Tamam. Şimdi telefonu devrettik İclal'e.
Düşürmem ama. Umarım düşürmem.
Evet, böyle güzel. Umarım düşürmez.
Sen batonları tut da.
Ben batonları tutuyorum kızım.
Ben iki elimle bunu tutayım.
Problem yok. Elini hiç düzeltme. Heh, şey yapma, değiştirme. Şu hemen karşıda e, hafif, evet biraz da öne eğ yavrum. Evet, karşıda e, yürüyen merdiven var. Bu yeni acemiler için. Görüyorsunuz şurada.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsun.
<laughs> Ya geçen geldiğimde benim buralar bembeyazdı. Müthiş. Videolar da çektim.
Evet, o zaman çok güzelmiş.
Kanalıma da attım onları da.
Evet.
Alabilirim. İclal. İclal biraz korkuyor bunu tutmaya.
Evet.
Çok sıcak Allah'ım.
Ama müthiş sıcak. Ee, kaskını çıkarıp eline alabilirsin kızım.
Hmm.
Yalnız gözünü dikkat düşürme. Evet.
Şunu çıkaracağım.
Müthiş sıcak gerçekten. Ee, tahmin ediyorum yirmi bir yirmi iki derece sıcaklık var. Yani <laughs> bahar havası sanki. Ama çok güzel.
Oh, rahatladım.
Ee, ben de merak etmiyor değilim. Şu an kar sulanmış. Aslında biraz yumuşak karı ben seviyorum. Güzel.
Teşekkür.
Ama en azından yarın sabah itibariyle biraz pistler hafif yumuşak olmaz. Ee, yarın sabah rahat. Elhamdülillah. Çok yaşa, çok yaşa.
Benim
Ee, İclal'in güneşle sıkıntısı var. Ee, yok.
her şeyle sıkıntım var.
Estağfurullah.
<laughs>
Her şeyle sıkıntısı yok. Ee, sırf o da gelsin bugün moral bulsun diye.
Evet.
Ee, onu da aldım gittim Hendek'ten. Ee, normalde planda yoktu ama böyle acele kararlar alabiliyoruz.
Hmm. Hmm, süper.
Evet, e, yukarıda görüşmek üzere diyelim. Değil mi İclal?
Evet, bye.
Bay bay.
Şu an durdum çünkü burası çok düz. Babam oradan iniyor. Ben de iniyorum. Hop.
Merhaba.
Ee, bugün kaç? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. <laughs> Ee,
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun bu arada bütün kadınların.
evet benim de. Ee, şeye geldik, İzmit'e geldik, Kartepe'ye. Ee, babam bir plan yapmış Tahsin abiyle birlikte. Ee, bu gece otelde kalacağız. Yarın da kayacağız. Ee, otele geldik. The Green Park Otel arkamızda.
Şöyle göster istersen bir oteli komple. Evet.
Şöyle. <laughs> Burası da şöyle göstereyim.
Hemen karşısı şöyle gösterelim İclal.
Ay başım döndü. Ha, tamam.
Şöyle dönelim bir daha.
Bir daha ay baş.
Karşısı kar, e, geyik alanı pisti. Hemen karşısı bu tarafta Kartepe zirve.
Neresi? Ha, evet.
Görülüyor mu? Bir bakalım.
Bakayım zirve. Evet, şu an <laughs> odakladım.
Evet, evet. Kartepe zirve. Ee, tabii Kartepe'nin son e, dönemi artık. Hatta biraz ileride bir Kartepe haritası var. Eğer alabilirsek onu da alalım İclal'le birlikte.
Tamam da çıkmayabilir babacığım.
Eğer alabilirsek.
Aa, çıkmıyor maalesef.
Evet, çıkmıyor. Tam önemli değil. Olsun.
Aynen. Şey, e, kar çok kötü çünkü çok erimiş yani.
Artık sezon sezon bitmek üzere.
Kayılmıyor artık, hani aşırı yoruyor. yirmi tur kaydığım oldu, hiç yorulmadım. Burada bir turda gittim yani çünkü kar çok yumuşamış, kayamıyorsunuz.
İyice yumuşamış kar. Gerçi bugün kaç? yirmi iki yirmi üç derece sıcaklık vardı. Yani insan da acayip terliyordu yani.
Evet, şu an bile şu fazlalık gibi üstümüzde yani. Hava çok iyi.
Şimdi şimdi yukarı çıkalım istersen İclal. Bir de odamızı görelim.
Tamam, hadi gidelim. Şimdi girelim.
Evet. Otelimize giriyoruz.
Aslan.
Etrafında böyle ağaçlar vesaireler.
Aynen, güzel bir otel. Zaten Green Park ünlü bir otel.
Hemen sağda resepsiyon var.
Evet. Çıkalım.
Burada resepsiyon var.
Evet, burada kocaman bir ayı var. <laughs>
Güzel bir oturma alanı var.
Gidelim. Biz de sanki öyle bir anlatıyoruz ki sanki bize sponsor olmuşlar da işte bedavaymış gibi.
<laughs> Yok canım.
<laughs>
Parayla kalıyoruz kardeşim. Allah Allah.
Aynen. Şey.
İyi, temiz bir otel. Hoşuma gitti şu ana kadar.
Aynen. Şimdi şeye çıkacağız.
Asansöre gidiyoruz.
Bizim odamız sekizinci katta. Çağıralım bakalım. Ah geldi. Buradaymış.
Evet.
sekiz. Evet. Yine babamla bir asansördeyiz.
Evet, İclal asansördeyiz.
Bu sefer yanlışlık yapmadım.
Green Park'tayız.
Evet. Şöyle çekeyim.
Ee, odamız sekizinci kat.
Evet. sekiz bin yüz iki miydi?
Tam hatırlamıyorum İclal.
Aynen. Ama o da çok güzel. Şimdi gösteririz. Ben bayağı beğendim.
Tam hatırlamıyorum.
Tamam. Çıkıyoruz.
Ee,
Şimdi geldik. Böyle böyle. Bebekler için yataklar da var.
nereye?
İsteyen aile, bebekli aileler.
Odamıza gidiyoruz.
Şimdi bizim odamız burası.
bin sekiz yüz iki.
bin sekiz yüz iki. Girelim. Açtı. Açtı baba.
Evet.
Hı. Hı hı. Ay oda sıcacık.
Bu da sıcacık, evet.
Bir de ışıkları niye yakmadık? Bir dakika. Heh, şimdi yine ışıklarla boğuşuyorum. Burada kapıdan girer girmez dolaplarımız var. Burada bir tane mini bar var. İşte benim sevdiğim Nescafe Gold'dan koymuşlar. Burada işte buzdolabı var. Çantalarımızı, kasklarımızı buraya koyduk. Bugün iki üç tur kaydık.
Evet.
Çünkü saat üç gibi geldik. <laughs> Babam da oturmuş oraya.
Manzara çok güzel İclal.
Evet, manzarayı çekelim.
Ee, hem geyik alanını, hem e, Kartepe'yi, hem de Sapanca Gölü'nü.
Evet, Sapanca Gölü de şöyle. Şurada gözüküyor. Odamız çok güzel o yüzden manzara açısından. Az önce size video çektiğim yerde şu aşağısıydı. Ee, odamız böyle iki kişilik. Babamla kalıyoruz zaten. Ee, bakalım burada bir çalışma masası var. Televizyon. İşte burada da boy aynası ve lavabo. Lavabo da çok güzel. Bunu da gösterebilirim. Girelim. Ee, burada her şeyi koymuşlar. İşte tarak, tıraş seti, diş seti, işte kulak çubuğu, şampuanlar. Belki bu şampuanları çalarım sonra. <laughs> Emin değilim. Böyle yani bayağı güzel. Şu an planımız ne? Şimdi ne yapacağız?
Biraz, şimdi birazdan akşam yemeğine ineceğiz kızım.
Az önce beş çayına gittik bu arada.
Evet, beş çayına gittik. Birazdan akşam yemeğine ineceğiz.
Evet.
Ee, akşam yemeğini yedikten sonra e, Sanırım bir maç izleyeceğiz.
Ha, maç mı var?
Aşağıda bir Galatasaray maçı var.
Ne maçı? Kesin yenilirler.
E, <laughs> bilemiyorum. E, işte biraz belki sauna mauna da yaparız. Aşağıda sanırım varmış.
Ay evet.
Havuz varmış.
Türk hamamı, spa, sauna.
E, bir bakalım e, ne var ne yok.
Evet, burada şeyler var.
E,
Neydi? Ee, işte spa olduğuna dair böyle masajlar falan var. İsveç masajı, aromaterapi masajı. Ya bilmiyorum, bunlar ücretli sanırım ama böyle paketler de var. Ee, işte İsveç mas- masajı, <laughs> yirmi dakika köpük, bitki çayı falan. Bilmiyorum, güzel gözüküyor. Hamam falan da var, yüzme havuzu.
otel genel anlamıyla temiz. Şu ana kadar.
Güzel.
E, ilgi, personelde ilgili. Ben beğendim açıkçası.
Ben de beğendim. Evet.
Evet.
Peki.
E, o zaman ya akşam yemeğinde görüşmek üzere.
Akşam yemeğinde görüşürüz. Evet, akşam yemeğine geldik. <laughs> Ben balık aldım, alabalık. Salata meze aldık.
Hmm.
Babam da pilav ve et falan aldı. Şimdi yiyoruz bakalım. Sabah.
Çok güzel.
Çok <laughs>
Şu an açım, sana bakacak halde değilim.
Evet, yemek yedik, odaya geldik. Ee... <laughs>
Bayağı yemişiz.
Hem de nasıl göbeğim. <laughs> Bu ne ya? Harika. İşte e, çok fazla gerçekten yedim. Açık büfe olunca insan görgüsüzlük yapıyor herhalde biraz.
Evet. <laughs> Yemekler çok güzeldi.
<laughs> Evet, çok güzeldi. Aşçı da zaten tanıdığıymış Tahsin abinin. Hani yanımıza falan geldi. Odaya da isterseniz tabak falan yaptırayım dedi.
Hmm.
İşte çok güzeldi. Şimdi de geldik. Artık dinlenince saat dokuz, dokuz buçuk falan oldu. İşte artık yatacağız.
Yatalım.
Değil mi? Yani ben biraz geçiyorum.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.